Depremi hesaplayabiliyoruz, etkilerini bilebiliyoruz. Depreme karşı dayanıklı bina yapabiliyoruz.
Evet.
Sadece işte bunları bir araya getirecek, kentsel dönüşümü sağlayacak siyasi irade, dediğim gibi samimiyet, vizyon ve organizasyon kabiliyeti gerekli. Bakın hükümetimiz şu anda Türkiye genelinde beş yüz bin konutu dönüştürüyor. Deprem bölgesinde depremden bu yana bu yılbaşı itibariyle iki yüz bir bin konut dönüştü. iki yüz bir bin konut yani düşünün. Silivri nüfusu kadar konut deprem bölgesinde yapıldı. Yıl sonu itibariyle de dört yüz elli beş bin konutun deprem bölgesindeki konutun yüzde doksan yedisi teslim edilmiş olacak. Demek ki siyasi iradeyi koyduğunuz zaman yapılabilir yani çok zor bir şey değil. Burada mesela Silivri ölçeğinde konuştuğunuz zaman mesela bir kısım yapamayanlar ufak tefek bürokratik engellere takılıyor. Basit engellere takılmış yapılmıyor. Bizim Silivri Belediye'mizin Afet İşleri Müdürlüğü var. Ben mecliste de öneride bulundum. Nasıl ki hani öğrenciler üniversite sınavını hazırlarken mentor, koç tayin ediyoruz. Her binaya bir mentor, bir sorumlu, bir rehber tayin etmeliyiz. Yani belediyemizde bu Afet İşleri Müdürlüğü'nde çalışan bürokratlar olabilir bunlar. Meclisten olabilir.
Evet.
Sivil toplum örgütlerinden olabilir. Bir mentor tayin etmeliyiz. Artık eyleme geçmeliyiz yani böyle toplantı yaparak, konuşarak, konuşarak olacak şey değil. Bir binanın, dönüşülmesi gereken bir binanın yıkım sürecinden, işte kat irtifakı kurulması, ondan sonra iskan ruhsatının alınması ve iskan sürecine kadar bir sorumlusu olmalı. O sorumlu nerede tıkanıyorsa, nerede takılıyorsa siyasi irade onu aşmalı. Örneğin bürokraside mi takılıyor? Aslında takılmayacak konularda bazen vatandaşlar ulaşamıyorlar yani. Düşünün, kentsel dönüşüm yapacak, belediyeye gidiyor, vatandaş bizi arıyor, işte basit bir kanun maddesi farklı yorumlanmış. Bunu hemen çözecek siyasi irade ortaya koyacak ve bunların belli periyotlarla süreçlerin değerlenmesi gerekiyor. Yani emek vereceksin, emek.